Merhaba sevgili Başaklar. yirmi dört otuz Kasım haftasına hoş geldiniz. Bu hafta sevgili Başaklar, hafta başında gökyüzünde değişken grup burçlar arasındaki etkileşimler biraz dikkatli olmanız konusunda sizi uyarıyor. Özellikle yirmi dört Kasım'da ve yirmi beş Kasım'da Güneş Neptün arasında oluşacak kare açı dördüncü ve yedinci evlerinizde olduğu için hayatınızda biraz günlük hayatınızda karmaşalara, dalgınlıklara, ortaklarınızla ilişkilerinizde, eşinizle ilişkilerinizde veya ev hayatınızda, ailenizle olan ilişkilerinizde bazı aldanışlara, aldanmalara, ufak tefek hayal kırıklıklarına neden olabilir. Özellikle e, sevgili Başaklar, e, evinizle ilgili alanlarda biraz dikkat etmeniz gerekiyor. E, ufak tefek kayıplar söz konusu olabilir. E, yirmi beş Kasım'da e, Başak Burcu'ndaki son dördünle beraber e, belki bir eşyanızı kaybedebilirsiniz veya evinizde suyla ilgili bazı problemler ulaşabilir. Su, gazla ilgili sorunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Tedbirli olmanız gerekiyor. Ee, sağlığınızla ilgili konularda ilaç kullanıyorsanız ve beslenmenizle ilgili konularda abartılı tavırlara karşı dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü yirmi sekiz Kasım'da özellikle Venüs-Jüpiter arasındaki karşıt açı e, çoğu zaman beslenme ile ilgili abartılara ve zevklere aşırı düşkünlük nedeniyle e, bazı e, yiyeceklerde abartıya neden olabilir. Bu da sindirim sisteminizi zorlayabilir. Sevgili Başaklar, e, lütfen biraz daha kontrollü olmaya çalışalım. Harcamalarımızı da kontrol etmeye gerekiyor. Özellikle sosyal hayatta arkadaşlarımızla, çocuklarımızla yapacağımız bazı faaliyetler nedeniyle biraz para harcama da artış olabilir. Bu da bütçemizi zorlayabilir. E, o konuda e, dikkatli olmamız gerekiyor. Bunun yanı sıra kendimizi keyifli e, hissedebileceğimiz bir süreç olacak. E, hayattan daha fazla zevk almak istediğimiz, e, günlük hayatın tadını biraz daha çıkarmak istediğimiz bir dönemde olacağız. yirmi beş Kasım'da Merkür-Satürn kavuşumu var Akrep Burcu'nda. Ee, özellikle bazı haberlerle ilgili e, iş hayatımızda e, haberleşme, iletişimle ilgili konularda e, kısıtlanmalar oluşabilir. yirmi beş Kasım'da e, elektronik cihazlarda, telefon iletişim cihazlarında bazı sorunlarla karşılaşabiliriz. Bunun yanı sıra belki iş, işimizle alakalı veya ya da yakın çevremiz, kardeşlerimizle alakalı e, bazı ciddi e, haberler alabiliriz. O da birazcık bizi zihinsel olarak sıkıntıya sokabilir. Hafif karamsarlık hissedebiliriz ama bu çok geçici bir etki. yirmi beş Kasım sonrası hafta sonuna doğru bu etki hemen zaten geçecek. Hafta sonunda otuz Kasım'da Güneş-Uranüs arasındaki üçgen açı, Ateş burcundaki üçgen açı birebir bizi çok etkilemese de sevgili Başaklar, toprak gruplarını çok fazla etkilemiyor. Ancak yine de gökyüzündeki üçgen açı özellikle sizin için E, maddi konularda belki sürpriz haberler almanıza, yatırımlarınızla ilgili bazı gelişmeler içerisinde olmanıza ve e, sizi sevindirecek e, ufak tefek yakın çevrenizle ilgili, çocuklarınızla ilgili, e, ailenizle ilgili bazı gelişmelerin e, size yansımaları şeklinde olabilir. E, gökyüzündeki enerjiler biraz daha pozitif e, ve cesaretlendirici olacağı için siz de bu değişim ve özgürlük enerjilerinden e, yararlanabilirsiniz. Hafta içerisinde günlük yorumları daha detaylı takip etmek için günlük burç videolarımızı izleyebilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.